Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte L'Oreal Paris Elseve Colorvive turunculaşma karşıtı mor şampuanı inceleyeceğiz ve deneyeceğiz. İstenmeyen turuncu sarı yansımaları nötralize eder, sarı gri rengi açılan kumral saçlar için olan bir şampuan bu şampuan. Üzerinde yazan bilgileri sizlere okumak istiyorum. Turunculaşma karşıtı mor şampuan, sarı gri ve rengi açılan kumral renkte saçlara istenmeyen yansımalar olabilir. Elseve turunculaşma karşıtı mor şampuan, içerindeki mor renklendiriciler ve UV filtresi içeren formülü ile karşıt tonları nötralize eder ve istenmeyen turuncu sarı renkleri yansımalara karşı savaşır. Kullanım önerileri: haftada bir kere ıslak saçınıza Elseve Colorvive bakım ailesi rutininiz sırasında 1 ile 3 dakika masaj yaparak uygulayın ve iyice durulayın. Rengi açılan kumral saçlar için 5 dakikaya kadar bekletin. Çocukların erişebileceği yerlerden uzak tutun. Uygun eldivenler giyerek uygulayın. Göz teması halinde derhal durulayın. Yalnızca saç rengi düzeltme amacıyla kullanın. Daha sürdürülebilir yeni şişemiz %100 geri dönüştürülmüş plastikten üretilmiştir. Duş esnasında suyu tasarruflu kullanın. Boya ve kapak hariçtir. Böyle bu şekilde 200 mililitrelik L'Oreal Elseve Colorvive turunculaşma karşıtı mor şampuan. Şimdi bu mor şampuanı deneyeceğiz. Fakat öncelikle sizlere daha önce denemiş olduğum bir mor şampuanın etkilerinden bahsetmek istiyorum. Gratis'in Provoke Touch of Silver Brightening Shampoo. Bu şampuanı denemiştim. Onunla ilgili videoyu şuraya bir yere bırakacağım sizlere. Bu şampuanı ilk kullandığımda videoda da sizlere bahsetmiştim. Uçlarda daha etkili olmuştu. Üst bölgelerde daha az etkili olmuştu. Fakat ikinci kullanımda gerçekten etkili olduğunu söyleyebilirim. Zaten görüyorsunuz, epeyce kullandım. Mor şampuanları en fazla haftada 2 defa kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hatta 2 defa bile çok, tek kullanımda yeterlidir. Bir de Schwarzkopf Palette Soğuk Sarı tonerini denemiştim. Mükemmel sarı saç sonucu 8 yıkamaya kadar kalıcı, yarı kalıcı bir toner. Onunla ilgili videoyu da şuraya bir yere bırakacağım. Bu üründen de memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bu ürün ilk kullanımda da etkisini gösterdi. Saçlarımın ton rengi galiba bu toner için fazlasıyla uygundu.
Eğer saçınız gerektiği kadar açılmış ve gerektiği kadar uygun renkte ise kesinlikle etkili oluyor. Ben bu ürünü de sevdim ve düzenli şekilde bu ürünü de kullandım. Şimdi sizlerle birlikte bu videoda L'Oreal Elseve Colorvive turunculaşma karşıtı mor şampuanı deneyelim bakalım. Bundan nasıl bir etki alacağız? Memnun kalacağız mı? Öncelikle sizlere saçlarımın durumunu göstermek istiyorum. Saçlarım bu şekilde arkadaşlar. Dipleri kendi renginde, uçlarında sarılar var. Düzenli olarak palettenin ürününü ve Provoke kullandığım için saçlarımda turunculaşma kalmadı. Bakalım L'Oreal Elseve onlardan daha mı etkili olacak? İlk kullanım etkisi nasıl olacak? İlk defa sizlerle birlikte deneyeceğim. Şimdi saçlarımı ıslatıp karşınıza tekrardan geleceğim. Saçlarımı ıslatıp karşınıza tekrardan geldim. L'Oreal Elseve Colorvive Mor şampuandan bir miktar avucumun içine alacağım. Şöyle mor bir renkte. Kokusu muhteşem. Daha sonra ıslatmış olduğum saçlarıma mor şampuanı uyguluyorum. Önce sarı olan bölgelere uygulayacağım. Daha sonra diplere uygulayacağım. 3 dakika kadar bekleyip durulayıp kurutup tekrar karşınıza geleceğim. Arkadaşlar saçlarımı yıkayıp kurutup karşınıza geldim. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle ilk kullanımda etkili oldu. Şöyle de bir şeyden bahsetmek istiyorum ki mor şampuanları kullandığınız zaman bazı yerlerde saçlarınızın griler kalabilir. Onları asla dert etmeyin. Bir iki yıkamada kesinlikle onlardan kurtulacaksınız. Şöyle de bir püf noktası vermek istiyorum ki sizlere. Daha çabuk kurtulmak istiyorsanız saç kremi veya saç maskesi kullanabilirsiniz. Mor şampuanın daha çabuk akmasında etkili oluyor. L'Oreal Elseve Colorvive turunculaşma karşıtı mor şampuan gerçekten tek kullanımda etkisini gösterdi. Saçlarımın her yeri ışıl ışıl.
Kokusu da gerçekten harika, kalıcı bir kokusu var. Provoke Touch of Silver'a göre daha kalıcı bir kokusu var. Onun da kokusu güzeldi fakat yıkadıktan sonra kalıcılığı fazla yok. L'Oreal'in daha fazla koku olarak kalıcılığı var. Umarım turunculaşma karşıtı etkisi de daha uzundur. İlk kullanımda daha fazla etki ettiğini söyleyebilirim. Şimdiden kullanacak arkadaşlara iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.